Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile King Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nda artık yirminci bölüme geldik. Ne var yirminci bölümde? Oran orantı. Bence çok önemli bir konudayız şu anda. Bundan sonra bir istatistik konumuz var. Arkasından da problemlerle aslında T Y T'nin ana kısmını ne yapmış olacağız sizler için anlatmaya çalışacağız. Hemen oran orantı ile ilgili teknik bilgi bölümünü bir anlayalım. Ondan sonra da burada toplamda on dört adet soru var. Bu sorulara geçelim. Ne demek arkadaşlar? Oran ne demek? İki çokluğun birbirine bölümü ile elde edilen değere ilgili çoklukların oranı denir. Paydaya gelen sıfırdan farklı olmak koşuluyla. B sıfırdan farklı olmak üzere A'nın B'ye oranı A bölü B veya bu biçimde gösterilir. Birimleri aynı olursa birimler sadeleşeceğinden dolayı o çoklukların oranı birimsiz oran denir. Ama birimler farklı olursa çoklukların oranı birimli oran olarak adlandırılıyor. Mesela gram bölü gram gidecek, birimsiz oran olacak. Ama kilometre bölü saat gelecek. Mesela üstte kilometre altta saat, o zaman birimli oran olduğunu söyleyeceğiz. Nedir orantı? İki veya daha fazla oranın birbirine eşitlenmesiyle oluşan ifadeye orantı deniyor. Bakın burada. Burada A çarpı D, B çarpı C eşit oluyor. Burada A bölü B, C bölü D olarak yazdığımızda dışarıda kalanlar dışlar, içeride kalanlar da içler olarak adlandırıyoruz. Çapraz çarpım işte içler dışlar çarpımı olarak karşımıza geliyor. A çarpı D ile B çarpı C. Burada A bölü B, C bölü D eşit ve bu da K gibi bir sayıya eşitse bu K sayısına biz orantı sabiti adını veriyoruz. A bölü B'nin K'ya eşit olması, yani şurada yazalım bakın. A bölü B'nin K'ya eşit olması, A'nın B çarpı K'ya, C bölü D'nin de K'ya eşit olması, C'nin de D çarpı K'ya eşit olduğunu bana söylemiş olacak. İlk sistemle ilgili sorularımıza bakalım. X bölü Y eşittir üç bölü dört olduğuna göre iki x artı Y bölü iki y eksi x ifadesinin değeri kaçtır? Biz bu tip sorularda değerli arkadaşlar bakın üç bölü dört, altı bölü sekiz, dokuz bölü on iki her şey olabilir. O yüzden bunun yanına hemen bir eşittir üç K bölü dört K yazarız. X buradan üç K gelir. Y de buradan dört K gelir. Yerine yazarsam ben bu sistemleri iki çarpı üç K artı dört K bölü iki çarpı dört K eksi üç K'dan ne gelecek? iki kere üç altı K, dört K daha on K bölü sekiz K eksi üç K'dan beş K, K'lar gidince on bölü beşten iki. İlk sorumuzun doğru cevabının B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Hadi bakalım geçelim ikiye. iki x eşittir üç y olduğuna göre iki x artı üç y bölü iki x eksi y oranı kaçtır demiş. Bu sistemde iki yolun var. iki ile üç nerede eşitlenir diye kendine sorabilirsin. Artık EBOB, EKOK bölümünü işledik zaten. Burada iki ile üç nerede eşitlenir? altıda. iki ile neyi çarparsan altı olur? üç. O zaman buraya üç K. üç ile neyi çarparsan altı olur? iki. O zaman buraya iki K deyip sonrasında iki çarpı üç K artı üç çarpı iki K bölü iki çarpı üç K eksi iki K.
Yukarısı altı K, altı K daha on iki K, aşağısı altı K eksi iki K dört K. Buradan üç gelecek. Doğru cevap da C. Veya şöyle yapabilirsin. Buradan x bölü y'yi yazarsın. Bu çok önemli bak. X'in katsayısı çarpım durumunda olduğundan dolayı içler dışlar çarpım mantığından çaprazında olmak zorunda. iki, üç dersin. Sonra da ilk soruda yaptığımız gibi buraya üç K, buraya iki K deyip x'i üç K'ya, y'yi iki K'ya eşitleyerek sonuca yine ulaşabilirsin. İstediğin gibi yap. Gelsin bakalım üç. X artı y bölü x eksi y eşittir beş bölü üç olduğuna göre x bölü y oranı kaçtır demiş. Bir eşitlik verilmiş. Eşitlik verildiği zaman ne aklına gelir? İçler dışlar çarpımı. Tabii ki x artı y'ye beş k, x eksi y'ye üç k da diyebiliriz. Ama ben direkt içler dışlar çarpımı yapacağım. üç çarpı x artı y eşittir beş çarpı x eksi y olacak. Buradan üç x artı üç y beş x eksi beş y oldu. Bu üç x'i bu tarafa atınca iki x, eksi beş y'yi bu tarafa atınca sekiz y. Benden x bölü y'yi istemiş. X'in katsayısı iki olduğu için çaprazında olacak arkadaşlar. Y'nin katsayısı da çaprazında olacak. Sadeleştirme işlemi yaptığımızda dört bölü birden doğru cevabın E seçeneği yani dört geldiğini söylemiş olacağız. Tabii ki seçenek çok fazla var. Mesela ben burada buraya k ekleyip x artı y eşittir beş k, x eksi y eşittir üç k deyip taraf tarafı topladığımda bak iki x eşittir sekiz k'dan x'i dört k, y'yi de dört k ile neyi toplarsam beş k, y'yi de k bulup yine dörde ulaşabilirdim. Sizler için birden fazla çözümü ne yaptık burada? Değerlendirdik. Geçelim dörde. A bölü dört eşittir B bölü beş eşittir iki bölü üç olduğuna göre A ile B'nin toplamı kaçtır demiş. Yani bak burada belli zaten. Gördün mü? O zaman A bölü dördü iki bölü üçe eşitlersek dört ile iki çarpım durumunda üç orada kalsın. A eşittir sekiz bölü üç gelir. Yine buradan B bölü beşi iki bölü üçe eşitlersek beş ile iki çarpım durumunda B de on bölü üç gelir. Senden A ile B'nin toplamını istemiş. sekiz bölü üç ile on bölü üçü topladığımızda on sekiz bölü üç, o da sadeleştirdiğimizde altı. Doğru cevap da C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Harikulade. Geçelim beşe. A bölü B eşittir C bölü D eşittir üç olduğuna göre A artı B bölü B çarpı C eksi D bölü D ifadesinin değeri kaçtır demiş. Ne yapacağımız şey klasik arkadaşlar. Şimdi burada çok güzel bir soru. Dikkat edilmesi gereken sorulardan bir tanesi. Bakın ne yapacağız. Birden fazla çözüm var tabii ki. Şu payda sanki toplama işleminden gelmiş gibi duruyor. Ben bunu A bölü B artı B bölü B olarak yazsam, yani toplamanın ilk haline geri getirsem, taş devrine gidiyoruz yani. Sonra da aynı şekilde bunu da C bölü D eksi D bölü D olarak yazsam.
Buradan B bölü B'nin bir, D bölü D'nin bir olduğunu bilsem ki A bölü B'nin değerinin üç, üç artı bir çarpı C bölü D'nin değerini de üç, üç eksi bir olarak yazsam ve dört çarpı ikiden de cevabın sekiz olduğunu söylesem kim bana ne diyebilir? Ne diyebilirsin? Tamam mı? Tabii ki bir yolda şöyle var. Bir yol daha var şarkısıyla söyleyeceğiz. Şimdi A bölü B üç olduğundan A gördüğün yere üç B yazabilirsin. Hemen gelirsin burada üç B artı B bölü B'den hop ne gelir? Tamam, birazdan gelsin. C bölü D üçten C eşittir üç D deyip o zaman üç D eksi D bölü D yazıp bu da dört B bölü B çarpı iki D bölü D'den B'ler ve D'ler gidince yine sekize ulaşmış olursun. Her türlü sonuç sekiz. Hadi bakalım gelsin altı. A bölü B eşittir bir bölü iki ve B bölü C eşittir üç bölü dört olduğuna göre A artı B bölü C oranı kaçtır demiş. Hmm. Ne yapabilirim? Bak. Çok hoş bir sorudur. Bunu biz kesir problemlerinde de kullanırız arkadaşlar. Unutma. Şimdi burada ortak olanlar B'ler fark ettiysen. Ama B'nin bir karşısında iki, bir karşısında üç var. Ben bunları eşitlerim. iki ile üç nerede eşitlenir diye kendi kendime sorarım. Derim ki hocam altıda. O zaman bunu üç ile çarparım. O zaman değişmemesi için buraya da üç ile. Bunu iki ile çarparım. Bunu da iki ile. Yani A bölü B üç bölü altı, B bölü C de altı bölü sekiz gelir. B'ler eşitlendiği için artık ben bunlara bir yanına birer de K eklerim. A gördüğüm yere üç K, B gördüğüm yere altı K, C gördüğüm yere de sekiz K'yı yapıştırırım. Yapıştı mı? Yapıştı. A artı B bölü C de ne gelecek değerli arkadaşlar buradan? üç K artı altı K bölü sekiz K gelir. O da dokuz K bölü sekiz K'dan K'lar sadeleşince dokuz bölü sekiz doğru cevap da E seçeneği olarak geldiğini de söylemiş oluruz. Mantık bu. Mantık bu kısaca. Okey. Şimdi tabii ki burada şunu ikinci yol olarak şöyle söyleyeyim. Şuradan ayıralım. Bakın A bölü C artı B bölü C olarak yazarım. Zaten B bölü C'nin üç bölü dört olduğunu biliyorum. Hocam, hocam A bölü C'yi nasıl bulacağım diye soracaksan. Bak B'nin biri aşağıda biri yukarıda. Ben bu iki ifadeyi çarparsam yani bir bölü iki ile üç bölü dördü çarparsam B'ler gider ve A bölü C'nin üç bölü sekiz. Buranın üç bölü sekiz, buranın da üç bölü dört olduğunu görüp hemen payda eşitlemede bunu iki ile genişlettiğimde üç, iki kere üç altı, dokuz bölü sekize bu şekilde de ulaşabilirsin sevgili arkadaşım. Bakın her soruda birden fazla yöntemle sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Geçelim yediye.
A artı C bölü B eşittir iki ve B bölü C eşittir iki bölü üç olduğuna göre A bölü B ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi ne yapabiliriz burada? Burada içler dışlar çarpımı yaptığımda A artı C iki B gelecek. Hemen şunların yanına birer K koyarım. A artı üç K eşittir iki ile iki K'yı çarparsam dört K olur. Bunu bu tarafa attığımda da A ne gelmiş olur? K. Zaten benden A bölü B istiyordu. K bölü B'ye de iki K dediğimden bunlar birbirini götürür ve doğru cevap da bir bölü iki olarak geldiğini de söylemiş oluruz. Hadi bakalım yüz elli altıncı sayfayı da bitirdik. Yarısı bitti arkadaşlar. Bakalım arka sayfada belki bir teknik bilgi bizi bekliyor olabilir. Evet, oran orantının üçlü oran, üçlü orantılarda ilgili bir teknik bilgimiz var. A bölü B, C bölü D, E bölü F ifadesini bu şekilde yazabilir arkadaşlar. A, C, E yukarıda bu şekilde, B, D, F üçlü için özel bir yazımdır. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F eşittir K olmak üzere. Bakın burada yine aynı mantıkta A bölü B'yi K'ye eşitlersek A eşittir B K. Aynı şekilde C bölü D'yi K'ye eşitlersen C eşittir D K ve E bölü F'yi K'ye eşitlersen de E eşittir F çarpı E eşittir F çarpı K olarak geldiğini söylemiş oluruz. sekiz. Buradaki x bölü y bölü z eşittir üç, dört, beş. üç, dört, beş yayınlarına teşekkür ediyoruz burada. X artı y eşittir yirmi bir olduğuna göre z kaçtır demiş. Bunu hemen şöyle yazalım. X bölü üç, y bölü dört, z bölü beş eşittir k. Şimdi, şimdi arkadaşlar x buradan üç k, y buradan bakın dört k, z de buradan beş k. Biz buna sonra doğru orantı diyeceğiz. Doğru orantı anlatımlarımızda. X ile y'nin toplamı, X ile y'nin toplamı üç k ile dört k'nın toplamı yani yedi k buradan yirmi bir geldi. K da yirmi bir bölü yediden ne gelmiş oldu? üç. Benden z'yi istiyor. Zaten ben z'ye beş k demiştim. O da beş çarpı üçten on beş. Doğru cevap C seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Gelsin bakalım dokuz. A bölü beş eşittir B bölü üç eşittir C bölü iki. A artı B artı C eşittir yirmi olduğuna göre A çarpı B çarpı C kaçtır demiş. Hemen burada bir orantı sabitini yazalım. A bölü beş eşittir K'dan A buradan beş K. B bölü üç eşittir K'dan B buradan içler dışarı yaptığımızda üç K. C bölü iki eşittir K'dan C de buradan iki K gelir. Toplamları beş K artı üç K artı iki K'nın yirmi olduğunu, on K'nın yirmi olması için sadeleştirdiğimizde K'nın iki. K iki ise burası on, burası altı, burası da dört. Benden A çarpı B çarpı C istemiş. on çarpı altı çarpı dörtten yirmi dört ile onu çarptığımızda iki yüz kırk. Doğru cevap da C seçeneği olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Evet, mantık kısaca bu arkadaşlar. Haydi bakalım gelsin on.
A eksi bir bölü dört eşittir B artı iki bölü beş eşittir C eksi üç bölü altı. A artı B eksi C eşittir on bir olduğuna göre A kaçtır demiş. Ben bunu K'ya eşitliyorum. Buradan A eksi bir bölü dördü K'ya eşitlersem yapacağım içler dışlar çarpımından sonra A eksi bir dört K, A gördüğüm yere eksi biri de karşıya attığımda dört K artı bir yazarım. Aynı mantıkla B artı iki bölü beşe K dediğimizde içler dışarıdan sonra B artı iki beş K, ikiyi karşıya attığımda B de beş K eksi iki ve son olarak C eksi üç bölü altıya K dediğimde C eksi üç altı K, eksi üç attığımızda da altı K artı üç. İkisinin toplamından C'yi çıkartacağız. dört K artı bir artı beş K eksi iki eksi parantezini lütfen aç. Bak aç bunu. Dinle. Büyük sözü dinle. altı K artı üç on bir. Sonra bunu dağıt içeriye. Eksiyi dağıt içeriye. dört K beş K daha dokuz K eksi bir. Eksi altı K eksi üç eşittir on bir. dokuz K'dan altı K çıktı üç K. Eksi dört eşittir on bir. At eksi dördü karşıya üç K buradan on beş. Bölü üçe K beş geldi. Benden A'yı istiyor. A da buradan dört K artı bir olduğundan dört çarpı beş artı birden A'nın değerinin yirmi bir. Doğru cevabında D seçeneği geldiğini söyleriz. Bir önceki sorudan farkı yok. Sadece ne var? İşlem fazlalığı var. Ne varmış? İşlem fazlalığı. Son nokta. Geçelim on bire. X, Y ve Z pozitif gerçel sayıları için demiş. X bölü beş eşittir Y bölü üç eşittir sekiz bölü X eksi Y olduğuna göre X ile Y'nin toplamı kaçtır demiş. Hmm. Şimdi bunlar K gibi bir sayı eşitler zaten. Ne yapabilirim? X bölü beş eşittir K'dan, X buradan beş K gelir. Y bölü üç eşittir K'dan, buradan ne gelecek Y? üç K gelecek. O zaman ben X ve Y gördüğüm yere şu kısımda bunu yazsam sekiz bölü beş K eksi üç K kime eşit olacak gene? K'ya eşit olmayacak mı şu eşitlikten dolayı? Buradan sekiz bölü iki K eşittir K'dan. Bir içler dışlar çat çat yapsam iki K kare eşittir sekizden. K'nın karesi ikiye böldüğümüzde dört. Şimdi bunlar pozitif olduklarına göre K'nın negatif değerini burada alamam. Çünkü bir sayının karesi dört dediğimde ya iki çıkar ya da eksi iki çıkmak zorunda. K'yı burada iki alacağım şundan dolayı. X artı Y'yi K cinsinden yazalım. beş K artı üç K sekiz K. K gördüğüm yere ikiyi yazdığımda X artı Y sekiz çarpı ikiden ne gelmiş olacak? on altı. Doğru cevabımızın da C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Bence güzel bir soru. Yani ilk defa güzel diyorum bu teste dikkat ederseniz dikkat edilmesi gereken bir soru. Geçelim on ikiye.
A, B ve C pozitif gerçel sayılar olmak üzere A çarpı B artı A çarpı C eşittir otuz altı, A bölü B artı C eşittir bir bölü dört olduğuna göre A artı B artı C kaçtır demiş. Şimdi ne yapabilirim acaba diye kendi kendime konuşuyorum. Şurada bir ortak parantez alabilirim gibi geliyor. Çünkü A'lar ortak. A parantezinde B artı C eşittir otuz altı. Burada bakın içler dışlar yaparsak B artı C ile birin çarpımı bir, B artı C dört A. Gelirim bunu burada montelerim. A ile dört A'yı çarptığımda otuz altı gelir. Bunu sadeleştirdiğimde dokuza bir olur. A'nın karesi dokuzdan yine pozitif olmasından dolayı A ne gelecek burada? üç. Tamam. A üç ise gelirim bunu da burada ya da burada yazarım. B artı C de dört kere üçten on iki gelmiş olur. Şurada da yazsam yine çıkar. O zaman A artı B artı C. Buraya üç bulduk. Bu kısmı da on iki bulduğumuzdan on beş doğru cevap da B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Nasıl gidiyor oran orantı? Umarım iyi gidiyordur sizler için. Geçelim bakalım on üçe. üç x eşittir dört y eşittir beş ise x artı iki y eksi üç z eşittir elli altı olduğuna göre x kaçtır demiş. Şimdi burada yapmam gereken olayı tekrar edelim. Ben bunu k'ya eşitleyeceğim direkt olarak. üç x eşittir k'dan her tarafı üçe böldüğümde x ne gelir? K bölü üç gelir. dört y eşittir k'dan her tarafı dörde böldüğümde y ne gelecek? K bölü dört gelecek. beş z eşittir k'dan her tarafı beşe böldüğümde z ne gelecek? K bölü beş olarak geldiğini söyleyeceğiz. O zaman ben bu sistemleri şu kısımda yerine yazalım. K bölü üç artı iki çarpı K bölü dört eksi üç çarpı K bölü beşin elli altı olduğunu söyleyeceğiz. Şununla şunu sadeleştirelim. üç, iki, beş nerede eşitlenecek? otuzda eşitlenecek arkadaşlar. Ekokları çünkü aralarında asal sayılar hepsi asal sayı. E, iki kere üç altı, beş kere altı otuz. Buraya on ile, buraya on beş ile, buraya da altı ile çarpıyorum. on K artı on beş K eksi on sekiz K bölü otuzun elli altı gelmesi gerekiyor. yirmi beşten on sekiz K çıkınca yedi K bölü otuz elli altı geldiğinden yedi ile elli altıyı sadeleştirirsek K otuzla sekiz çarptığımızda iki yüz kırk geldiğini söyleyeceğiz. Benden x'i istiyor. Hemen şurada yazıyorum. iki yüz kırk bölü üç. O zaman x'im ne gelecek? Sadeleştirme işlemi yaptığımızda seksen, doğru cevap da D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Ve oran orantı ilk konu testimizin son sorusuna geldik arkadaşlar. X, Y ve Z tam sayıları için iki x eşittir üç y eşittir dört z olduğuna göre x artı y artı z toplamını alabileceği iki basamaklı en büyük değerin rakamları toplamı kaçtır demiş. Şimdi iki, üç, dört. Nerede eşitlenir arkadaşlar?
En büyük değer diyor. iki, üç, dört burada on ikinin katlarında eşitlenir değil mi? on iki ve on ikinin katlarında eşitlenir. Yani ben buna altı K derim. Bu şekilde. Buna dört K derim. Buna da üç K derim. O zaman X artı Y artı Z'nin ne gelmesi lazım? altı K artı dört K artı üç K'dan on üç K. Yani benim aradığım zaten bunlar tam sayı ya. on üçün katı olacak. Alabileceği iki basamaklı en büyük değer de on üçün katı olacak. on üçün katlarına baktığımda altmış beş, yetmiş sekiz, doksan bir. Yani doksan bir olmak zorunda. Çünkü doksan birden sonra yüz dört gelir. O da üç basamaklıdır. Görüyor musun? üç basamak. doksan birin rakamları toplamını istemiş senden. dokuz ile birin toplamı on. Doğru cevap da A seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Evet, ilk oran orantı bölümümüzü bitirdik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.